Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, bugün ben bu çöpe atmaktan kurtardım. Bu çöpe gidiyordu. Komşum orkide verdi bana. Çok güzel aslında bu orkide, çok şeymiş. Bunu benim arkadaşım normal toprağa dikmiş arkadaşlar bu orkideyi. Normal toprakta bozulmuş, altları çürümüş. Bunu ben ayıtladım, toparladım. Bir hafta su terapisi suda beklettim. Şunlardan yeni yeni şeyler verdi. Şöyle arkadaşlarım. Balkona koymuş, güneşte hep yanmış. Çok güzel bir orkide çiçeği bu. Çöpe atılmaktan kurtardım arkadaşlar bunu ben. Nasip olsa dikimi yapacağım. Şuralar hep güneşten yanmış arkadaşlar. Şöyle şu yaprakları. Dün köye gitmiştim. Çam toprağı topladım. Islattım bunu ben. Yıkadım, ıslattım, yumuşadı. Buna dikim yapacağım arkadaşlar. Bu orkide, orkideler normal topraklarda yaşamıyor. Çam kabuklarında yaşıyor. Benim komşum, arkadaşım bilmeyerek kabından boşaltmış top normal bahçe toprağını dikmiş arkadaşlar. Toprakları şöyle yıkadım. Hem hijyen oldu. Hem şey oldu, yumuşadı şöyle arkadaşlar. Şöyle büyük orkide kabı. Hatta dibinden şuradan şey yavrusu olmuş arkadaşlar. Bir haftadır suyun içinde durduğu için. Şöyle arkadaşlarım. Bu toparladı. Hep çürümüşmüş şu yaprakları, alt çilleri. Nasip olursa arkadaşlar bunun dikimini yapacağım. Şurasında arkadaşlar suyun içinde durduğu için yaprak oluyor. Sonra büyüdükçe bu toparlar. Yaprakları şuralar büyüdükçe alırım ben bu yapraklarını. Kendi yenilir arkadaşlar. Hep güneşte yanmış. Güneşi sevmez bu orkide. Normal bitkili gibi. Cinsi çok farklı, çok güzel bir orkide arkadaşlar. Gerçekten. Açtı, açınca pembe pembe bitkileri, çiçekleri açıyormuş. Çöpe gitmekten kurtardım. İnşallah olur arkadaşlar. Şurada da hormon bezi var. Bunu almayacağım tabii ki. Çünkü arkadaşlar bunu aldığım zaman olmaz. Bunun burada demek ki bir faydası var ki Kendini toparlayana kadar o hormon bizi orada durur arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar hayırlısından orkideyi de inşallah olur. Olur arkadaşlar. Neden olmasın? Bismillahirrahmanirrahim. Olur. Hayırlısıyla. Sizinle beraber dikiyoruz. İnşallah büyüdüğünde görürüz arkadaşlar. Şöyle. Doğal çam kabuğu toprakları. Arkadaşlar bu orkideler çam kabuk topraklarından, doğal bitkiler, bitki normal topraklarından olmuyor. O benim arkadaşım, komşum bilmeyerek bunu ben dedi çöpe atacağım dedi. Atma dedim. Bana ver, ben onu dedim toparlarım dedim. Hayırlısından toparlanın inşallah arkadaşlar. Yüzüm kara çıkmaz inşallah. Şöyle. Şurasından bir hafta suyun içi durdu arkadaşlar. Şuradan yaprak veriyor. Kendini toparlar inşallah. Bu yumurta kabuğunu da sever arkadaşlar. Yumurta kabuğunun suyunu, haşlanmış yumurta kabuğunun sularını, suları kurudukça şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar orkidemizi diktik. İnşallah çok güzel olur. Şöyle arkadaşlarım. Burada salonda aydınlık ferah yerde olur arkadaşlar. Arkadaşlar bu orkide, orkideler bildiğim kadarıyla çok suyu seven bitkiler değil. Normal bitkiler gibi. Alttan verilir. Alt, oh, şöyle orkide saksısı, altları delik. Hayırlısına inşallah olur arkadaşlar. Bu bitkim de arkadaşlar orkide gibi çiçek açıyor. Sürekli açıyor. Salon bitkisi. Yelken çiçeği. Yine benim torunların sesi geliyor arkadaşlar. Vallahi torunlarımın sesi geliyor arkadaşlar. Bir türlü şey yapamıyorum. Salon bitkilerim arkadaşlar şöyle. Bu sürekli açıyor, sürekli açıyor. Beyaz beyaz. Her tarafı bembeyaz maşallah.
Bu da açtığı zaman, bu da salon bitkisi arkadaşlar. Bu da çok güzel bir bitki. Şöyle. Bu da tek dallı. Şuradan ben bunu kestim. Alttan filiz, şıvkın verdi, filizledi. Salon bitkisi. Bu yelken bitki çiçeğine benziyor arkadaşlar. Bu bitki farklısı. Daha bu çiçek açmadı. İnşallah o da açar. Testere öyle verirse. Bu da buraya koydum. Beraber yaşayıp giderler arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kanalım bir seneden beri emek veriyorum. sekiz yüz izlenme olmuş. Çoğu arkadaşın kanallarına tam izleme yapıyorum. Elimden geldiği kadar. Azıcık bir izleyip beğeni yapıyorlar arkadaşlar. Gerçekten elimden geldiği kadar herkesin kanallarına tam izleme yapmaya çalışıyorum. Öyle yorum yazıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, nasip. İzlenme olmuyor. Çok çok da emek verdim bir seneden beri. Gerçekten çok da üzülüyorum. Bin dakika olmasını azaldı ama izlenme az olduğu için bilmiyorum arkadaşlar. İzlenme olmadığı için modum da düşüyor. Bitkilerimi, çiçeklerimi kendim yetiştiriyorum. Dikiyorum, üretiyorum. Üzülüyorum da arkadaşlar. Çok emek veriyorum. Mesela ben sukulentlere kendim üretiyorum, kendim yetiştiriyorum. Doğal topraklarımla, biliyorsunuz yani, bilen bilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bu işler çok zor. Bazen diyorum kapatayım diyorum. Bazen de işte sizlerle konuşuyorum. Bir değişiklik oluyor. Siz YouTube'a da alıştım, YouTube ailem. Arkadaşlarım, bu salondaki bitkilerim şöyle. Kastamonu çok sıcak. Sıcaktan durulmuyor. Halbuki üç günden beri yağmur yağıyor. Dün yine yağdı. Dolu yağdı. Çok yağmur yağdı Daday'a. Dün biz Daday'a köye gittik. Çocuklarımın yanına. Akşam gece geldik. Bu bitkim de böyle büyüyor arkadaşlar. Bir köşede. Bu da çok güzel büyüyor. Salon bitkisi. Arkadaşlar yine adını unuttum. Bir anda aklıma, aklımdan çıkıyor.
Bakar mısınız arkadaşlar? Neredeyse ben kadar oldu. Boyu çok büyüdü. Başka uzayıp gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Aslında şuradan kesmek gerekiyor da kıyamıyorum. Çok uzaması için. Bu da orada duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımı beğeni yapın. Lütfen destek olun. İzlem, izleyin. Paylaşın. Kastamonu'dan sevgiler, saygılar diliyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.